Herkese merhabalar. altı Şubat Cuma BİM Aktüel Ürünler kataloğunda yer alan indirimli ürünleri, güncel fiyatları ve öne çıkan fırsatları bu videoda sizler için bir araya getirdik. Hepsini net ve anlaşılır şekilde aktarıyoruz. İyi seyirler diliyorum. üç çekmeceli organizer kutu altmış beş T L. Dekoratif aydınlatma yüz yetmiş dokuz T L. Tek kişilik battaniye beş yüz yirmi beş T L. Oyuncak fırlatma rampası yüz yirmi dokuz T L. Benante desenli bambu sunum seti yüz doksan dokuz T L. Renkli gravürlü bambu kapaklı sürahi bin yetmiş C C yüz otuz dokuz T L. Pola Smart akıllı bileklik iki yüz doksan dokuz T L. Okyanus'tan tek fiyat plastik ürün çeşitleri yirmi dokuz T L. Hobby Life'dan tek fiyat plastik ürünler kırk dokuz T L. Punch nakışlı kırlent kılıfı iki yüz otuz dokuz T L. Şekilli balon çeşitleri elli dokuz T L. Kalp kapaklı gravürlü cam kavanoz altı yüz elli milim yüz kırk dokuz T L. Bay Bayan termal çorap elli dokuz T L. Erkek eldiven yüz otuz dokuz T L. Çelik çok amaçlı süzgeç üç yüz kırk dokuz T L. Saklama kabı seti altmış beş T L. Pola Smart duvar şarjı yirmi watt iki yüz on dokuz T L. Gold fotoğraf çerçevesi yüz kırk dokuz T L. Ören Bayan'dan yumak çeşitleri yüz kırk beş T L. Peluşkova şapka kadın yüz yetmiş dokuz T L. Rakle gravürlü kalp desenli su bardağı üç yüz elli C C yüz doksan dokuz T L. Çay makinesi Hayfer'den bin dört yüz doksan T L. Point seksen sekiz ince keçe uçlu kalem yüz yetmiş dokuz T L. Üflemeli saç şekillendirme seti bin beş yüz doksan T L. Pola Smart vücut bakım seti üç yüz doksan dokuz T L. Gravürlü renkli cam vazo yirmi iki buçuk santim yüz yirmi dokuz T L. Balon standı seksen dokuz T L. Pola Smart araç şarj U S B Type hızlı yüz otuz dokuz T L. Eldiven kadın yüz elli dokuz T L. Altus mini ütü altı yüz doksan dokuz T L. Metal katlanır ayaklı yer sofrası dört yüz doksan dokuz T L. Rakle gravürlü renkli su bardağı üç yüz C C iki yüz on dokuz T L. Türkiye İş Bankası hikaye kitapları kırk beş T L.
Gravürlü cam sabunluk ve fırçalık seti yüz yirmi dokuz T L. Şarj kablosu seksen dokuz T L. Kablosuz kulaküstü kulaklık altı yüz kırk dokuz T L. Arzum istasyon ütü üç bin dört yüz elli T L. Cam fiyonk desenli kapaklı kase yüz elli C C yüz yirmi dokuz T L. Rock beşli bıçak seti yüz kırk dokuz T L. Okyanus Home iki katlı çekmeceli düzenleyici yüz altmış dokuz T L. Kalp desenli cam pipet seti doksan dokuz T L. Kalp desenli terlik kadın yüz yetmiş beş T L. Pratik yumurtalık yüz yirmi dokuz T L. Polo Smart Mega Safe beş bin miliamper Powerbank dört yüz doksan dokuz T L. Philips saç kurutma makinesi yedi yüz doksan T L. Peluş Cap kadın iki yüz kırk dokuz T L. Polo Smart Mega Safe Selfie ışığı iki yüz doksan dokuz T L. Bay Bayan kışlık yün çorap otuz dokuz T L. Polo Smart dijital kamera ve fotoğraf makinesi bin yedi yüz elli T L. Büyük süpürgeli faraş doksan dokuz T L. Akıllı saat Polo Smart'tan iki yüz doksan dokuz T L. Kalp şekilli kadife çerçeve yüz yirmi dokuz T L. Katlanır masa beş yüz kırk dokuz T L. Ören bayanla üçlü star yumak doksan dokuz T L. Artikolo fotoğraf albümü yüz yetmiş dokuz T L. Paşabahçe'den bistro kapaklı desenli saklama kabı üç yüz seksen C C altmış beş T L. Cam saklama kabı Kolerina'dan bin üç yüz elli C C yüz dokuz T L. Kadın ev patiği elli beş T L. Mezonet el havlusu elli dokuz T L. Sonic boyama kitabı otuz beş T L. K-Smart'tan dikey süpürge bin üç yüz doksan T L. Boncuk kulplu kalpli kupa üç yüz otuz milim yüz seksen dokuz T L. Polo Smart'tan manyetik telefon tutucu beş yüz doksan dokuz T L. Polo Smart duvar şarjı altmış beş watt altı yüz kırk dokuz T L. Sonic çıkartmalı aktivite kitapları kırk beş T L. Dagi kadın pijama beş yüz kırk dokuz T L. Artikolo kurdeleli kadife kapaklı defter yüz elli dokuz T L. Kulplu metal tepsi iki yüz otuz dokuz T L. Basmalı el rondası iki yüz yirmi dokuz T L.
Polo Smart kulaklık çeşitleri yüz yirmi dokuz T L. Hayfer saç düzleştirici tarak yedi yüz doksan T L. Powerbank yirmi bin miliamper dört yüz doksan dokuz T L. Hayfer saç maşası yedi yüz doksan T L. Ekose desenli terlik erkek yüz dokuz T L. Oral-B şarjlı elektrikli diş fırçası sekiz yüz doksan dokuz T L. Kappa sweatshirt üç yüz altmış dokuz T L. Dagi pijama takımı erkek beş yüz kırk dokuz T L. Kalp kapaklı gravürlü cam kavanoz bin üç yüz milim yüz doksan dokuz T L. Robota dönüşen araçlar altmış dokuz T L. Sonic sihirli boyama kitabı yetmiş dokuz T L. Okyanusom'dan bölmeli yemekli yemek taşıma kabı üç yüz on dokuz T L. Erkek bakım saç sakal kesme düzeltme makinesi altı yüz kırk dokuz T L. Sena elli beş inç televizyon on altı bin dokuz yüz T L. Klorina cam saklama kabı yedi yüz yirmi C C altmış dokuz T L. Hot Wheels Monster Trucks çekici arabalar üç yüz doksan dokuz T L. Mezonet yüz havlusu doksan dokuz T L. Erkek soket çorap yüz dokuz T L. Kumtel siyah turbo cam ankastre set dokuz bin beş yüz T L. Dijitsu kırk inç televizyon dokuz bin iki yüz doksan T L. Metalik balon yirmi sekiz T L. Polo Smart mıknatıslı araç içi telefon tutucu yüz yetmiş beş T L. Kumtel'den beyaz turbo cam ankastre set dokuz bin dokuz yüz T L. Dekoratif kalp mumluk doksan dokuz T L. Jogger erkek pantolon Kappa'dan üç yüz yetmiş dokuz T L. Rakle ikili gravürlü kalp desenli ayaklı meşrubat bardağı dört yüz doksan C C iki yüz on dokuz T L. Türk kahve makinesi bin beş yüz doksan T L. Powerbank on bin miliamper üç yüz kırk dokuz T L. Uno iki yüz otuz dokuz T L. Sticker çeşitleri otuz dokuz T L. Havit kablosuz Bluetooth kulaklık yedi yüz kırk dokuz T L. Altılı cam kupa iki yüz yirmi C C yüz altmış dokuz T L. Kol saati ve bileklik seti kadın erkek iki yüz doksan dokuz T L. Yedili kadın soket çorap doksan dokuz T L. Tablet telefon standı Polo Smart yüz yetmiş beş T L. Polo Smart yaka mikrofonu altı yüz kırk dokuz T L.
K-Smart Blender dokuz yüz doksan dokuz T L. Polo Smart masaüstü tripod üç yüz doksan dokuz T L. Ve son ürünümüz duvar şarjı otuz watt iki yüz seksen dokuz T L. altı Şubat Cuma BİM aktüel ürünleriyle ilgili tüm detaylar bu şekildeydi. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, güncel indirim videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.